Heh, şimdi anladım. Şimdi anladım. Şimdi bir daha tarif edelim. Şimdi şuradaki küsuratları mütalaa etmeyeceğiz. üç bin on üç ile üç bin on üçü çarpıyoruz. Şimdi ikinci sayıdan başlayalım. üçün basamak değeri üç bin. Bu sayının basamak değeri üç bin. üç bin çarpı üç bin dokuz bin. Şimdi bu haneye ilerledik. Burada sıfır var. üç bin ile sıfır çarpınca sıfır yazmasak da olur. Şimdi bu haneye ilerledik. üç bin çarpı on otuz bin. otuz bini buraya yazıyoruz. üç bin çarpı üç eşittir dokuz bin. Sütunun üçüncü satırına yazdık. Şimdi bundan sonrası küsurat. Buna geçmeyelim. Şimdi üçün işini bitirdik. Sıfıra geldik. Sıfırın her türlü çarpımı zaten sıfır olduğu için onu da yazmıyoruz. Geldik buraya. bir. birin basamak değeri on. on çarpı üç bin otuz bin buraya yazdık. on çarpı sıfır sıfır onu yazmıyoruz. on çarpı on yüz buraya yazdık. on çarpı üç otuz buraya yazdık. Bunlar küsurat. Bunları yazmıyoruz. Şimdi e, ikinci sütuna da bunları yazdık. Geldik üç. üçün birler basamağında olduğu için basamak değeri üç. üç çarpı üç bin. üçün basamak değeri dokuz bin. dokuz bini yazdık. Üçüncü sütuna. üç çarpı sıfır sıfır yazmıyoruz. üç çarpı on otuz buraya yazdık. üç çarpı üç dokuz buraya yazdık. Şimdi üç sütun oldu burada. Bu sütunları <clears throat> alt alta toplayalım. Şimdi dokuz milyon otuz dokuz bin oldu bu. Burası otuz bin yüz otuz. Burası dokuz bin otuz dokuz. Bunları toplayalım.
dokuz milyon yetmiş sekiz bin yüz altmış dokuz. Evet, tuttu. Tuttu. Şimdi küsuratları da şöyle hesap ediyormuş. Anladım şimdi onu. Şimdi bundan sonrası küsurat. Şimdi şu bin beş yüz sayısı var. Bunu nasıl buldu? Şimdi şurada yarım var. Yarım. Bu yarım ile üçün basamak değeri olan üç bini çarptı. Yani üç bini ikiye böldü. Yani bin beş yüz. bin beş yüz buraya yazdı. Burada, burada çeyrek var. Dörtte bir yani. Çeyrekle üçün basamak değeri olan üç bini çarptı. Yani dörde böldü üç bini. üç bin bölü dört yedi yüz elliyi buraya yazdı. Bunlar bu küsuratlı kısmın birbirine eklenen, e, unsurların her birinin işlenmesiyle oluşan değerler. Şimdi aynı mantıkla şimdi yarımı ele aldı. E, sıfırın yarısı sıfırdır. <laughs> Şimdi, e, onun yarısı nedir? beştir. beşi şuraya yazdı. üçün yarısı nedir? Birler basamağındaki üçün basamak değeri. üçün yarısı bir buçuktur. Bir buçuğu şuraya yazdı. Bir dakika. Şimdi oradaki yedi yüz elli üç binin çeyreği. bin beş yüz üç binin yarısı. Şimdi diğer sütuna bakalım. Şimdi yarım neyin yarısı o? beş. beş onun yarısı. Şimdi bu yarımla onu çarptı. Oraya beş yazdı. Şimdi iki buçuk. O iki buçuk nereden geldi? Onun çeyreği mi oluyor? bir, birin basamak değeri on. Onu çeyrekle çarptı. Yani onu dörde böldü. iki buçuk yazdı. Şundan şuradan geliyor.
Şimdi peki bu bir buçuk nereden geldi? bir buçuk neyin yarısı? bir buçuk üçün yarısı. Şimdi bu bir tam ve ikide bir diye yazılan bir buçuk sayısı üçün yarısı. Demek buradan üçün basamak değeri üçtür. Basamak değeriyle yarımı çarptı. Ya üçü ikiye böldü. Buraya yarım olarak yazdı. Bir dakika ya. Şimdi bir dakika, bir buçuk. Bir buçuk üçün yarısı. Yukarıdaki üç ile aşağıdaki sayının küsuratlı kısmındaki yarım bayağı kesirini çarptı. Oraya bir tam ve ikide bir, yani bir buçuk yazdı oraya. Şimdi altındaki basamağa geçtik. Burada bir başka gizem var ama gizem değil aslında o. Şimdi e, bir bölü iki artı bir bölü dört formunda yazılmış bir bayağı kesir var. dörtte üç. dörtte üçü böyle yazmış. Şimdi e, o dörtte üç nereden geldi? dörtte üç şuradan geldi. Şimdi e, birinci sayının üç bin on üç sayısının birler basamağındaki üçün basamak değeri üç. Şimdi üçü çeyrekle yahut bir bölü dört ile yahut dörtte bir ile çarpıyor. üç çarpı dörtte bir eşittir dörtte üç. Şimdi dörtte üç sayısını öyle yazmamış da bir e, toplam olarak yazmış. Yarım artı çeyrek gibi, milli piyango, <laughs> milli piyango gibi yazmış. Yarım artı çeyrek. Yani ikide bir artı dörtte bir. Şimdi o anlıyoruz ki şuradaki milli piyangomuz aslında şu çarpımdır. üç ile e, birinci sayıdaki birler basamağının üçü ile Şuradaki küsuratlı kısmın çeyreğinin çarpımıdır. Şunu çarpmış. Şuraya şu şekilde yazmış. Halbuki normal yazılsa dörtte üç yazılacaktı. Bitti mi? Bitmedi. Bir kısmı daha var bunun. Şimdi bin beş yüz var burada. O bin beş yüz nereden geliyor? bin beş yüz neyin yarısı? üç binin yarısı. Şimdi demek ki o üç bin ile birinci sayıdaki üçün basamak değeri olan üç bin ile ikinci sayının küsuratlı kısmının ilk unsuru olan yarımın çarpılması ya üç binin ikiye bölünmesidir. bin beş yüz oradan geliyor. yedi yüz elli ise e, şudur. üç bin sayısının çeyreğidir. Ya dörtte biridir. yedi yüz elli de oradan geliyor. Bitti mi? Bitmedi. Orada bir iki buçuk var. iki buçuk neyin yarısı? iki buçuk değil. Yani iki buçuk yahut e, ha, iki buçuk beşin yarısıdır. Şimdi e, beş ikiye bölünmüş orada. Bir dakika, ya, dur bir dakika ya. Şurada beş var. beş neyin yarısı? onun yarısı. Şimdi on ikiye bölünmüş. Şuradaki birinci sayıdaki onlar hanesinde birin basamak değeri on. on yarımla çarpılmış. Yani ikiye bölünmüş beş yazılmış. on dörde bölünmüş iki buçuk yazılmış. Şimdi orada bir buçuk var. bir buçuk neyin yarısı? üçün yarısı. Şimdi üç ikiye bölünmüş orada.
Bülent'ciğim, eczaneye kadar gidiyorum ben, tamam mı?
Yani üç, üç ikiye bölünmüş.
Evren, duydun mu?
üç, üç ikiye bölünürse bir buçuk olur. Ondan sonra onun sağındaki hanede kapalı ve e, eklemeli formülle yazılan dörtte üç kesri var. Yani üç dörde bölünmüş orada. Yahut üç çeyrekle çarpılmış. Onu da bir bölü iki artı bir bölü dört diye yazmışlar. Onun altındaki sütunda dörtte bir ve sekizde bir kesirleri var.
Şimdi bu dörtte bir neyin yarısı? Yarımın yarısı. Yani bir bölü iki çarpı bir bölü iki gibi düşünmek lazım onu. Onu dörtte bir olarak yazmış. Şimdi kesirleri birbiriyle çarpıyor demek ki. Yukarıdaki sayının küsuratlı kısmının ilk unsuru olan yarım ile ikinci sayının küsuratlı kısmının ilk unsuru olan yarımı çarpıp çeyrek yazıyor. Yani bir bölü dört yazıyor. Onun yanında sekizde bir var. O sekizde bir nedir? Aslında belli ki dörtte bir ile ikide birin çarpımıdır. Şimdi e, burada e, küsuratlı kısmını kendi içerisindeki çarpımlarda hasıl olan sayıları yazmış. sekizde bir. Bir sekizde bir daha var burada. Şimdi orada e, bu küsuratlı kısmının sonuncu unsuru olan çeyreği yarımla çarpmış. sekizde bir. Bir de dörtte biri dörtte bir ile çarpıyor. bir bölü on altı. Onu da şu köşeye yazmış. Çeyrek çarpı çeyrek on altıda bir. Biraz karışık oldu ama Arap saçı gibi olsun. Ben de zaten bunları yeni yeni öğreniyorum. Şimdi e, küsuratlı kısmı da kendi içerisinde çarparak demek ki bu şeyi üç bin on üç tam dörtte üç sayısını bu şekilde ara çarpımlarla e, sütunlu ve satırlı formda yazdıktan sonra bunları, bu sütunları alt alta toplayıp e, yana doğru yazılan bir toplama işlemiyle bu unsurları topluyor. Şimdi mesela birinci sütun dokuz milyon artı otuz bin artı dokuz bin artı bin beş yüz artı yedi yüz elli eşittir dokuz milyon kırk bir bin iki yüz elli. İkinci sütun otuz bin artı yüz artı otuz artı beş artı iki tam on, iki tam ikide bir eşittir otuz bin yüz otuz yedi tam ve yarım.
Üçüncü sütun dokuz bin artı otuz artı dokuz artı bir buçuk artı dörtte üç eşittir dokuz bin kırk bir tam ve çeyrek. Dördüncü sütun bin beş yüz artı beş artı bir buçuk artı çeyrek artı sekizde bir eşittir eşittir bin beş yüz altı tam sekizde yedi. Geldik dördüncü sütuna. yedi yüz elli artı iki buçuk artı dörtte üç artı sekizde bir artı on altıda bir eşittir biraz <laughs> yedi yüz elli üç tam ve on altıda yedi. Bu, bunları bunların yekûnunu buluyor. dokuz milyon seksen iki bin altı yüz seksen dokuz tam ve on altıda bir. Ben bunu bir hesap makinesiyle kontrol edeyim.